Değerli arkadaşlar, merhabalar. Şimdi tabii gündem Sedat Peker, herkes gibi biz de onu takip ediyoruz, izliyoruz. Biz en çok nereden hatırlıyoruz Sedat Peker'i? En çok oluk oluk kanlarınızı akıtacağım diyordu. Bakın bir not düşeyim. Ben bugün sabah bir video yayınladım. Ben artık Sedat Peker'e konuşmuyorum arkadaşlar. Konuşmayacağım da. Başka bir konuşma bu. Oluk oluk kanlarınızı akıtacağım diyordu Sedat Peker bize, muhalefete. Biz Sedat Peker'i en çok oradan hatırlıyoruz. Yoksa başka bir işimiz olmaz bizim Sedat Peker'le. Yani muhalefetten kimse yan yana da gelmez, tanımaz, etmez. Ta ki Sedat Peker çökünceye kadar. Tekrar ediyorum, bu bir Sedat Peker eleştirisi değil arkadaşlar. Bunu bir kenara koyun. Oluk oluk kan akacaktı, meğer oluk oluk para akmış arkadaşlar bir yerlere. Nereden anlıyoruz? AKP medyayı satın almak için Sedat Peker'i kullanmış arkadaşlar. Pamuk Demirören diyor ya Sedat Peker. Pamuk Demirören. Arkadaşlar, Pamuk Demirören'e meğer Aydın Doğan'ı tehdit ederek Sedat Peker alıvermiş Hürriyet gazetesini, Hürriyet'i. Bugün onu anladık. Oluk oluk para akıtılmadan bu iş olur mu? Olmaz. Hürriyeti basmışlar AK Partili vekillerin talimatıyla. Arkadaşlar, mafya dediğin parayla iş yapar. Parayla çalışır. Çok ciddi paralarla çalışır. Suç örgütüdür, parayla çalışır. Kaç para akıttınız bu Hürriyet baskını için Sedat Peker'e? Misal AK Partili bir milletvekili aramış Sedat Peker'i. Demiş ya bizim Emine Hanım'a laf söylüyor bir Fevzi Başaran diye birisi. O nezarette git bizim polislere söyle oradan al onu bir döv demiş. Sedat Peker de adamı nezarette dövdürmüş arkadaşlar. Kaç para akıtıldı? Daha bilmediğimiz, Sedat Peker'in açıklamadığı, tahmin edebileceğimiz bir sürü iş yapılmış, bir sürü yerlere çökülmüş. Mesela Zorlu'ya diyor, çöktüler diyor Sedat Peker mafya tabiriyle. Neyse. Burası buraya kadar da asıl başka bir şey söyleyeceğim. Önemli bir şey sormak istiyorum size arkadaşlar. Şimdi Sedat Peker mafya.
Bir örgüt. Adamları da var, ciddi adamları da var. Ve anladığım kadarıyla konuşmalarına, icraatlarına, resimlerine, devletin içindeki etkinliğine de baktığımız zaman önemli bir mafya. Ciddi bir mafya arkadaşlar. Çok önemli bir mafya. Mafya öyleyse, önemli bir mafya ise işte 250-300 kadar da yani küçük bir ordu gibi de adamı olduğundan bahsediliyor ki bence de vardır. Yani bugünkü konuşmalarına da baktım ben videosuna, seveni de vardır gerçekten. Şimdi bu adamın kendisi için ölecek, yıpranacak adamları da vardır. Öyleyse Sedat Peker sadece niye videolarla tehdit etsin? O zaman Sedat Peker fiili olarak da tehdit edecektir birilerini. Bu da demektir ki önümüzdeki günlerde durum çok daha tehlikeli, vahim olaylara gebe arkadaşlar. Şimdi ben dün akşam izleyemedim. Şimdi haberlerden okudum. Süleyman Soylu Sayın İçişleri Bakanı ağzını bozmuş arkadaşlar. Yani yaptığı, konuştuğu söz söz değil. Ağır bir cümle. Yani Sedat Peker'in ben karısının mafyatik işlere girdiğini duymadım, okumadım, görmedim. Yani muhtemelen Sedat Peker'in ne yaptığını da bilmiyordur arkadaşlar. Sedat Peker öyle kurnaz bir adam. Sedat Peker haberi bile yoktur ne yaptığından. Mafya olduğunu biliyordur sadece. Bu Süleyman Soylu'nun hani iç çamaşır iç çamaşır lafları yani iyice çığırından çıkartmış konuyu. Ve ben size söyleyeyim, önümüzdeki günler çok daha tehlikeli olaylara gebe ve Sedat Peker tahmin ediyorum fiili olarak da tehdit edecektir birilerini. Aksi halde konuşma yapanları tehdit etmeye devam edecektir. Tahmin ediyorum AKP'nin de yapacağı pek bir şey yok. Herhalde şöyle bir şey yapacaklar. Bir mafyadan korunmak için yeni bir mafyaya sığınacaklar. Devlet Bahçeli ve işte saz arkadaşları Alaaddin Çakıcı'ya sığınacaklar gibi gözüküyor. Yani önümüzdeki dönemde bir mafya çatışması kokusu alıyorum.
Korkum o suikastler de olabilir arkadaşlar, öyle gözüküyor. Yani durum hiç iyiye gitmiyor. Ama tabii bu olayların ana sebeplerinden birisi arkadaşlar Türkiye'de paranın bitmesi. Parsanın AKP ve akraba cenahında bölünüyor olması. Yani Tayyip Erdoğan'ın etrafındaki bir kalabalık, yani azınlığın, kalabalık demeyelim, çok kalabalık bir yer değil. İşte danışmanlar falan, yardımcılar vesaireler, belli bir akraba etrafında paranın dönmeye başladığı, aşağılara fazla para akıtılamadığı gibi bir izlenim alıyorum. Allah kolaylık versin. Berat Albayrak'ın, belki de bu işlerin en masumu Berat Albayrak gibi duruyor. At izi, it izi dediği konulardan birisi de budur herhalde. Yani önümüzdeki günler sıkıntılı konulara gebe arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Maalesef artık ülke yönetilemiyor. Çığırından çıkmış durumda. Ne zamana kadar devam eder? Tekrar bir şey daha söyleyeyim. Korkum o ki 2023 yılında seçim yapılacağı iyice altı çizilmiyor. Seçim yapılmama kararı da alınabilir ve böyle bir kararın ardından da konu doğrudan iç çatışmaya doğru gider arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Durum sandığınızdan, düşündüğünüzden, algıladığınızdan, gördüklerinizden çok daha vahim, çok daha tedirgin edici, çok daha yıpratıcı arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.